on bir Nisan Pazar günü, şu anda hava sıcaklığı dışarıda yedi derece. Arılara şerbet vermek için geldim. Geçen yıl Ali Türk'ten aldığım bir saf arı vardı. Ondan ürettiğim bir F bir. Çok sakin olmamasına rağmen göstereceğim. Öyle saldırgan bir arı da değil. Şu anda körük vermedim. altı çerçeveyle çıkmıştı kıştan. Şu anda yedi çerçeve. Daha hala körük vermedim. Şimdi vuruyorum. Havalanan bir iki tane arı oldu. Onlar geri kondu. Şu anda halen yok. Körükle göstereyim sakinliğini. Bazı arılar var. Körüğü yiyesiye hemen aşağı iniyor. O şekilde değil ama bunlar da görüyorsunuz iniyorlar. Şurada galiba erkek arı larvaları var. Orayı fazla terk etmedi ama arının durumu böyle. Kendinize iyi bakın.